Oh. <clears throat> Tamam. Lastik ısıtıyoruz şu anda. Evet. İntikam Prensi Orhan Bey. Bir dünya rekoru daha deniyor. <clears throat> Aynen 3.47. Bakalım geçebilecek mi? Ya önemli olan kendisine geçmesi şu anda. Audi olarak. Hadi bakalım. Daha deminki videoda heyecandan ölüyordum az kalsın. Evet. Çok tecrübeli biliyorsunuz ki Audi ile birlikte yıllardır yarışıyor. <laughs> Yıllardır yarışıyor ama ilk defa Black Cat'te. En son babası 78 şampiyonu. <laughs> 6 yaşında karting'e başlamış. Babadan oğula veraset sistemiyle. <laughs> Doğru muyum kanka? Aynen. <laughs> Neyse, en sevdiğimiz virajlardan birine geliyoruz. Bakalım. Şu anda serverda en iyi biz gözüküyoruz. <laughs> Çünkü ikimiz tur attık. <laughs> Evet. E-sport ekranlarında çok heyecanlı gerçekten bugünün yarışları. Pilotlar ilk defa bu kadar hazır gözüktü. Muhammed, son durum neler? Sana bağlanıyoruz. Bir kere kızakladığını söylüyor değerli yarışmacımız. Çamur havuzuna dikkat etmesini söylüyor. <laughs> Wipeout'ta dev yumruklardan kaçmasını öneriyorum. <laughs> Evet. Basacak basacak gibi böyle şey gazı. Yaklaşık 3 dakika oldu. Benim Rolex saatime göre. <laughs> Sponsorlu. Sponsorlu. Ben soft lastikle yarışıyorum. Muhammed ise medium lastiklerle yarışıyor. Ben bilirim. Muhammed'den 4 dakikanın altında performans bekliyoruz.
Oğlum senin kendini geçmen lazım senin araba olarak. Ya onunla yapabileceğiz maksimum 3.42 falan herhalde. 43, 44 o civarlarda. Evet, şu anda son ince bağırsak <laughs> virajlarına giriyor garip isimler. <laughs> Kalın bağırsağa dönüyor şu anda. Son virajda haberlere göre arabanın azizliğine uğruyor. Şakir'e görünmesi gerekiyor arabanın. Çok temiz geliyordu. Olsun yine de alkışlar alkışlar. İntikam prensi o. Kaç dakika yaptın? Biz düşelim kanka onu. Last kaç yaptın? Bakabiliyor musun? Kanka şey var bak. En üstlerde.